Evet arkadaşlar, yeni bir başlığımız Coulomb kuvveti. Coulomb kuvveti nedir? Coulomb kuvveti yüklü iki cisim arasında oluşan kuvvettir. Bilmemiz gereken temel kısım, aynı yükler birbirini iter, zıt yükler birbirini çeker. Şimdi arkadaşlar birinci şeklimize bakalım. Şeklimizde Q1 ve Q2 yükleri var. Bunlar aynı işaretli yükler olduğu için bunlar birbirini iterler. Bu kuvvete F1, bu kuvvete F2 dedik. Aynısı mantığı ikinci şekle uyguluyorum. Zıt işaretli iki yük var ve bunlar birbirini çekerler. O zaman bakın şu kuvvete F1, bu kuvvete F2. Arkadaşlar peki bu F1 ile F2 nedir? F1 ile F2 büyüklük olarak eşit iki kuvvettir. Yani iki cisim birbirine eşit kuvvet uygular. Kütle çekim mantığı gibi düşünün bir an. Tabi itme mantığı yok. Peki F1 ile F2 vektörel olarak ters yönlüdür. Vektörel olarak ters yönlüdür. Peki F1 ile F2'nin büyüklüğü veya formülü nedir? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D karedir. Arkadaşlar F burada kuvvet olduğu için Newton. Arkadaşlar Q yük birimidir. Yüktür ve yükün birimi Coulomb'tur. Coulomb'tur ve C ile gösterilir. D de uzaklık metredir. O zaman K. K pek kullanılmaz. Bu işinize yaramaz ama yorum sorularında böyle oranlama şeklinde gelir buradaki sorular. 9 çarpı 10 üzeri 9 Newton metre kare bölü Coulomb karedir. 9 çarpı 10 üzeri 9 Newton metre kare bölü Coulomb karedir. Arkadaşlar Coulomb kuvvetinin bir uygulaması da sarkaç sorularında görülür. Şimdi iki tane sarkacımız var arkadaşlar. Q eşittir 0, Q eşittir 0. Bunlar serbest halde bu şekilde dururlar. Ama ikisini de artıyla dokundurup yüklersek ne olur? İkisi de artı olur ve artık böyle durmaz. Birbirini itmeye başlarlar. İkinci şekilde görüldüğü gibi. Arkadaşlar bunların birbirini ittiğini düşünüyoruz. İkisini artı yükledik. Bakın bu F1, bu F2. Peki başka bir kuvvet var mı arkadaşlar? Bir de bunların ağırlığı var. Bakın M1G, M2G. Peki şurada bakın bir açıklık meydana geldi arkadaşlar. Alfa. Bakın buradaki de açı var. Burası da alfa. Peki F nedir arkadaşlar? Önce bir tanjant alfayı yazalım. Karşı bölü komşu. Arkadaşlar o zaman ne diyebiliriz? Kütle ile Açı ters orantılıdır. Kütle ile açı ters orantılıdır. Ne demektir? Hafif cisimlerdeki açıklık fazla olur. Ağır cisimlerdeki açıklık az olur. Hemen şöyle diyelim arkadaşlar. Şurada bir kum torbası var. Şurada bir kum torbası var. Ben bu kum torbasına F kuvvetini uyguladım. Bu cisim ne yaptı? Şöyle hareket etti. Kum torbası ağırsa 30 derece, hafifse 70 derecedir. Kütle ile açı ters orantılıdır diyebiliriz. Buradan da aradaki uzaklıkları F'i zaten biliyoruz. Kütle ile açının da ters olduğunu gördük. Yorumlarımızı bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soru çözümüyle devam ediyoruz. Arkadaşlar sorumuz şu. A noktası var. İşte eksi 4Q var. Eksi Q yükü var. D2D uzaklığında A noktasındaki elektriksel kuvveti istiyor. Önce ne yapacağız? A noktasındaki yükümüz ne arkadaşlar? Artı Q. Eksi 4 artıyı ne yapar arkadaşlar? Eksi 4 artıyı çeker. Bunun çektiği kuvvete F1 diyorum. Şuraya 1 yazalım. Şuraya da 2 diyelim. Bu da eksi arkadaşlar. Eksi artıyı çeker. Buna da F2 diyorum. Önce F1 ve F2'yi bulalım arkadaşlar. F1 dediğimiz K çarpı Q1 yani eksi 4Q. Tabii biz onun kuvveti yazarken 4Q diyoruz. Çarpı Q bölü 2D'nin karesi 4D kare. O zaman F1 kuvvetin değeri K çarpı Q kare bölü D kare. Bir de F2'yi yazalım arkadaşlar. F2 K çarpı eksi olması önemli değil. Q çarpı Q bölü D kare. O zaman K çarpı Q kare bölü D kare. Arkadaşlar baktığınız zaman Q1 ve Q2 vektörleri ne yapıyor? F1 ve F2 vektörleri birbirine değer olarak eşit ve yönleri de belli. Arkadaşlar bakın buraya F dersem o zaman diğeri de F olur. Arkadaşlar bakın bileşke 90 derecedir. O zaman bileşkeyi bulacağız. F eşittir arkadaşlar. F'imiz neydi? K çarpı Q kare bölü D kareydi. O zaman bizim kuvvetimiz K çarpı Q kare bölü D karenin kök 2 katıdır. 90 derece arasında eşit iki kuvvet varsa bileşke kuvvet kuvvetlerin kök 2 katıdır diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiki örneğimiz yorum örneği arkadaşlar. Eksi Q yükü iki katına çıkartılırsa N1 N2 tepki kuvvetleri nasıl değişir? Arkadaşlar bu iki cisim ikisi de aynı işaretli olduğu için birbirlerini bu tarafa doğru F1 ve F2 kuvvetleriyle iterler. Duvara uygulanan F1 kuvveti büyüklük olarak N1'e, F2 kuvveti de N2'ye eşittir. Ve şu an N1, N2, F1, F2 eşittir.
Coulomb kuvvetinde uygulanan kuvvetler eşittir. Bunların tepkileri de eşittir. N1 ile N2 de eşittir. Peki F'imizin değeri neydi arkadaşlar? K çarpı Q kare 2 Q çarpı 2Q bölü D kare. Diyor ki eksi Q yükü 2 katına çıkartılırsa, yani şu eksi 2Q olacak arkadaşlar. O zaman bizim yeni kuvvetimiz 2K çarpı 2 de 2'den arttığı için ne olur arkadaşlar? 4K çarpı Q kare bölü D kare. Yani kuvvet 2 kat artarsa cisimlerin birbirine uyguladığı kuvvet miktarı da artar. Yükler iki kat arttığı için. O zaman kuvvetim F'ti. Şimdi 2F oldu. Kuvvet artarsa N1, N2 ne yapar arkadaşlar? İkisi de artar. Üçüncü örneğimiz arkadaşlar. İşte bir ipe bağlı K cismi pozitif yüklü ve L cismi yerde duruyor negatif yüklü. Diyor ki ipin boyu uzatılırsa ipteki gerilme ve L'nin yere uyguladığı basınç nasıl değişir? Önce arkadaşlar bu ikisi arasındaki uzaklık neresi? Şurası. İpin boyu uzarsa arkadaşlar ben o uzanmış halinde şuraya doğru çizeyim. Eksi. İpin boyu uzarsa bakın artı. Bakın ip şöyle K L cismi olur. Yani aradaki uzaklık ne olur? Azalır. D azalır. D azalırsa bu iki cismin birbirine uyguladığı kuvvet F eşittir Q1 çarpı Q2 bölü D kareden D azalırsa F artar arkadaşlar. Kuvvetle uzaklık ters orantılıydı. O zaman arkadaşlar F artarsa bunların birbirine uyguladığı kuvvet F, F. F artarsa ipteki gerilme kuvveti T artar. Çünkü T F'e eşitti. Peki şimdi o zaman bir de L'ye bakalım. Arkadaşlar L'nin aşağı doğru ağırlığı GL, yukarı doğru F'ti. Eğer arkadaşlar F artarsa cismin ağırlığı aynı, yere etki eden net kuvvet miktarı azalır. Yere etki eden net kuvvet miktarı neydi? Basınçtı. Yani basıncı biz ne diye gösteriyoruz? GL eksi F bölü S. Arkadaşlar burası ne yaptı? F arttığı için burası azaldı. Burası azalırsa basınç doğru orantılıdır. Net kuvvetle basıncımız da azalır. O zaman ipin boyu uzarsa arkadaşlar F artar, basınç da azalır.
Evet arkadaşlar, soru çözümüyle dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar bir cismimiz, bu sorumuz K, L noktaları, M noktası. M noktasından aşağı doğru V hızı gösterilmiş. Burası orta nokta, O noktası. Sürtünmesiz yalıtkan yatay düzlemde artı yüklü cisimler KL noktalarına sabitlenmiştir. Miktarlarını bilmiyorum ama bakın bu da artı, bu da artı. M noktasından V hızıyla gönderilen artı yüklü cisim. Evet arkadaşlar bakın bu da artıymış. Cisim numaralanmış yollardan hangilerini izleyebilir? Arkadaşlar bu cisim aşağı doğru ilerlerken K ve L hepsi aynı işaretli olduğu için M'yi itecektir arkadaşlar. K ve L M'yi itecektir. Bakın şöyle yapalım. Bu V. Arkadaşlar K ne yapar? Bu tarafa doğru iter. FK. L ne yapar? Bu tarafa doğru iter. FL. Arkadaşlar FK, bir kalem değiştireyim. FK eşittir FL ise, FK büyüktür FL ise, FK küçüktür FL ise. K ile L eşitse arkadaşlar sistem dengededir. Cisim aşağı yönde hareket eder. Yani arkadaşlar iki yolunu izler. K L'den büyükse arkadaşlar cisim bu tarafa doğru bir yol alır. Yani bu taraf dediğim 3 yönü. K küçükse arkadaşlar L büyükse cisim bana doğru hareket eder. Yani 1, 1 yönünde hareket eder. Arkadaşlar M'nin yükünün hiçbir önemi yoktur burada. Çünkü K ile bunu çarptım, L ile bunu çarptım, çıkarttım. M'nin yükünün önemi yok. Ama K'nın ve L'nin yükü önemlidir. K'nın ve L'nin yükünü bilmediğim için bu 3 yoruma girdim arkadaşlar. Eşitlerse 2 yolu, K büyükse 3 yolu yani bu taraf, L büyükse bu taraf hareket eder. O zaman hangi yolları izleyebilir arkadaşlar? 1, 2, 3 yollarını izleyebilir. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimizde kitaplardan, yayınlarda bol gelebilecek, karşınıza her zaman görebileceğiniz bir soru tipi. İki tane cismimiz var. Aralarında D kadar uzaklık. X'in yükü artı 10, Y'nin yükü eksi Q. X, Y cisimlerinin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet F1'dir. Peki önce bir elektriksel kuvvetin formülünü yazalım. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare. O zaman arkadaşlar F1'i şu köşeye yazalım. F1 K çarpı 10Q çarpı Q. Tabi vektörel olduğu için işarete girmedim arkadaşlar kuvvet.
Aradaki uzaklığın karesidir. Peki cisimler birbirine dokundurulup aynı yere konulduklarında uygulanan elektriksel kuvvet F2'dir diyoruz arkadaşlar. Peki önce birbirine dokunduğu zaman bunların yük miktarı, toplam yüküm kaç arkadaşlar? Artı 10 eksi 1 artı 9. Toplam yarıçap arkadaşlar 1'e 2 3. Oranladım 3. Bu neydi arkadaşlar anlatmıştık? Yarıçap başına yük miktarı. Birbirine dokundurulan cisimlerin son yükleri aynı işaretliydi ve büyük olan yükün işaretini alırdı. Artı 10 eksi 1. O zaman bakın burası artı, bunun da işareti artı. Peki ya, yük ne kadar olurdu? Yarıçap başına düşen yük miktarını arkadaşlar yarıçapla çarpıyorum. 3'tü. Yarıçap 1 olduğu için artı 3Q. 3'tü. Yarıçap 2 olduğu için artı 6Q. Toplam yükümüz son durumda 9. Başta da 9. Çünkü toplam yük de korunuyordu. Şimdi bunların birbirine uyguladığı kuvvete F2 diyorum. K çarpı 3Q çarpı 6Q bölü aynı uzaklığa koyduk D kare. Peki arkadaşlar oranımızı hemen ekleyelim. F1 bölü F2. Arkadaşlar K'lar gitti, Q'lar gitti, diğer Q'lar gitti, D kareler gitti. 10 bölü 1'den arkadaşlar 10. 3 kere 6 18. O da eşittir 5 bölü 9 arkadaşlar. O zaman oranımız 5 bölü 9. Evet arkadaşlar, başlığımız elektriksel alan. Önce elektriksel alanın tanımıyla başlayalım dersimize. Artı bir birimlik yüke etki eden kuvvettir. Kuvvet E ile gösterilir. Vektöreldir ve birimi Newton bölü Coulomb'dur. Şimdi önce arkadaşlar elektriksel alanı bir tarif edelim. Örneğin bir artı Q yükü var. Artı Q yükünden D kadar uzaktaki A noktasındaki elektriksel alanın yönünü nasıl göstereceğiz? Bir noktada elektriksel alan isteniyorsa istenilen noktanın olduğu yere hemen artı 1 yazın arkadaşlar. Bakın buraya kırmızıyla hemen bir artı 1 yaptık. Artı Q, bu artı 1'i artık A noktasında sanki artı 1 varmış gibi işlem yapacağız. Artı Q yükü artı 1 ne yapar? İter. O zaman bizim elektriksel alanımız arkadaşlar bu tarafa doğrudur. Peki eksi Q hemen B noktasındaki elektriksel alan istemiş. Hemen oraya artı 1 yazdım arkadaşlar. Eksi Q artı 1'i ne yapar arkadaşlar? Çeker. O zaman elektriksel alan bakın bu tarafa doğrudur. Arkadaşlar bakın buradan bir yorum gelir.
Yorumum ve önemli bir yorumdur. Pozitif yüklü cisimlerde artı Q, elektriksel alan dışarı doğru. Negatif yüklü cisimlerde elektriksel alan içeri doğrudur. O zaman buradan şöyle bir önemli bir yorum yazabiliriz. Pozitif yüklü cisimlerde veya pozitif cisimlerde elektriksel alan dışarı, negatif cisimlerde elektriksel alan içeri doğrudur. Peki arkadaşlar, bu bahsettiğimiz elektriksel alanın formülü nedir? Bahsettiğimiz elektriksel alanın formülü E eşittir K çarpı Q bölü D karedir. Q dediğimiz yük de arkadaşlar, yük miktarıydı ve birimi kulomptur. D dediğimiz uzaklıktır, metrekare. Arkadaşlar K'nın birimini bilmenize gerek yok ama biz şeyden yazmıştık. F eşit K çarpı Q çarpı Q bölü D kareydi. K'nın birimi neydi? Newton metrekare bölü Coulomb kareydi. Peki o zaman K'nın birimine de Newton metrekare bölü Coulomb kare yazıyorum. Arkadaşlar Coulomb'un teki gider. Metrekarenin teki gider. E'nin birimi ne kalır? Newton bölü Coulomb'tur. E'nin birimi Newton bölü Coulomb'tur. Peki şimdi elektriksel alan çizgileri arkadaşlar. Elektriksel alan çizgileri pozitif yükten negatif yüke doğrudur. Pozitif yükten negatif yüke doğrudur. Arkadaşlar önce ayrı ayrı gösterelim. Bakın bir pozitif yük. Bunun oluşturacağı elektriksel alan ne olur? Dışarı doğru. Pozitif yükten. Pozitif çıkış kısmıdır arkadaşlar. Negatif giriş kısmıdır. Bakın bir elektriksel alan. Bunun oluşturacağı şekil bakın eksiye doğrudur. Bakın bu tarafa doğrudur. Arkadaşlar peki bu pozitifle negatif yan yana olsa ne olur? Artıdan çıkar eksiye gider. Artıdan çıkar eksiye gider. Bakın artıdan çıkar eksiye gider. Bakın bu çıkanlar dönüyorlar bir şekilde bakın eksiye gittiler. Elektriksel alan çizgileri pozitif yükten negatif yüke doğrudur. Peki elektriksel alan çizgilerinin özellikleri nedir? Arkadaşlar 1. Pozitif yükten negatif yüke doğrudur. 2. Elektriksel alan çizgilerinin sık olduğu yerlerde yük fazla, seyrek olduğu yerlerde yük azdır. Yani mesela artı yük için şöyle bir örnek verebiliriz. Bakın kaç tane çizgi çizdik? İşte bu Q1 yükü olsun. 4 tane. Eksi için de şöyle bir çizelim arkadaşlar.
Bakın eksi için kaç tane çizdim? 8 tane çizdim. Bu da Q2 olsun. Şimdi burada yapabileceğimiz yorum deriz ki Q2'nin yük miktarı Q1'den büyüktür. Çünkü Q2 üzerindeki çizgi sayısı Q1 üzerindeki çizgi sayısından fazladır. Peki üçüncü özelliğimiz elektriksel alan çizgileri birbirini kesmezler. Arkadaşlar elektriksel alan çizgileri sonsuz tanedir ve bunlar bulunduğu yüzeye teğet geçer ama hiçbir şekilde birbirini kesmez. Peki teğet geçmeyi de örnek verelim arkadaşlar. Bakın elektriksel alan çizgileri bakın bak burada arkadaşlar şu yüzeye bakın burada bu yüzeye bakın burada bu şekildedir arkadaşlar. Burada bu şekildedir arkadaşlar. Birbirini hiçbir şekilde kesmezler. Evet arkadaşlar, soru çözümüyle dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar 3 tane X, Y, Z cismimiz var burada. 1, X, Y, Z. K cismi pozitif. Hemen oraya ekleyeyim arkadaşlar. Bir işime yarar herhalde. L cismi pozitif. Evet. M cismi negatif yüklüdür. Buna göre X, Y, Z noktalarında oluşan elektriksel alanın yönlerini çiziniz. Arkadaşlar bir noktada oluşan elektriksel alan dediği zaman hemen oraya artı 1'i ya da artıyı ekleyin arkadaşlar. Hepsini ekledik. Peki bakalım. Bu artı, K'daki artı, X'teki artıyı ne yapar? İter. O zaman elektriksel alanımızın X'teki yönü bakın bu tarafa doğru. L'ye bakıyorum. L'deki artı Y noktasındaki artıyı iter. O zaman Y'deki elektriksel alanımız aşağı doğru. M'deki eksi Z'deki artıyı çeker. O zaman elektriksel alanımız bakın bu yönde olur. Arkadaşlar artı yükler için elektriksel alan dışarı doğru demiştik. Eksi yükler için elektriksel alan içeri doğru. Arkadaşlar bakın artı bu tarafa itti. Evet arkadaşlar, diğer örneğimize geçiyoruz. Diğer örneğimiz işte eksi Q yükü var, artı 8Q yükü var. K, L, M noktaları. Ve KM cisimlerinin L noktasında oluşturduğu elektriksel alan kaç KQ bölü D karedir ve yönünü çizerek gösterin diyor. Arkadaşlar hemen L noktasına ne yazıyordum? Artı 1 ya da artı. Önce buradan bakalım. Eksi artıyı ne yapar? Çeker. Arkadaşlar bu K noktasını oluşturdu elektriksel alan. M noktasındaki artı 8Q L'deki artıyı iter. O zaman bu tarafta
M noktasının oluşturduğu elektriksel alan. Arkadaşlar elektriksel alanlar aynı olduğu için, pardon aynı yönlü olduğu için o zaman L noktasındaki elektriksel alan K ile M'nin vektörel toplamıdır. Artık biz K'yı bulalım. K eşittir K çarpı Q. Tabii Q'muzun işaretini değil büyüklüğünü yazdık. K çarpı Q bölü D kare. Ben buraya 1 diyorum arkadaşlar. Peki M noktasındaki elektriksel alanı buluyorum. K çarpı 8Q bölü 2D'nin karesi 4D kare. 4D kare. O da ne yapar arkadaşlar? 2. Hatta bir yerine KQ bölü D kare. 2 yerine de KQ bölü D kare yazdık. Arkadaşlar benden L noktasındaki bileşke elektriksel alanı istiyor. K noktasındaki 1 ya da KQ bölü D kare. M noktasındaki arkadaşlar 2 KQ bölü D kare. Toplarsak L noktasındaki elektriksel alan KQ bölü D karedir. O zaman arkadaşlar L noktasındaki elektriksel alan budur ve L noktasındaki elektriksel alanın değeri de bana doğrudur arkadaşlar.